Merhaba değerli takipçilerimiz. Yine muhteşem bir elbiseyle karşınızdayız. Evet, bugün bir çember takarak karşınızdayız ama devamında iki mankenimiz de tüm renkleri üzerinde giyerek tanıtımını yapmıştır. Ürünümüz oldukça rahat bir forma sahiptir. Mankenimizin boyu bir yetmiş üçtür, yüz beş kilogramdır ve elli beden giyer. Herkesin kilo dağılımına göre bedeni değişir. Günlük hayatınızda kullandığınız bedeni tercih edebilirsiniz. Esnek bir yapıya sahiptir. Üzerinde ikinci katman olduğu için göğüs kısmını kapatıcı bir özelliğe sahiptir. Detaylarıyla şıklığınızda şıklık katacaktır. Renkleri mevcuttur. elli iki bedene kadar tercih edebilirsiniz. Kapıda ödeme imkanımız vardır. Dilerseniz havale E F T, dilerseniz kapıda nakit ya da kapıda kartla ödeme seçeneklerimiz vardır. Sipariş verirken ben şu şekilde ödemek istiyorum diyorsunuz. Ona göre siparişinizi oluşturabiliyoruz. Siparişi nereden verebilirim? Evet, siparişinizi WhatsApp numarasından verebilirsiniz. Beni kaydet diyerek durumlardan da haberdar olabilirsiniz. Sipariş vermek için bize öncelikle vermeniz gereken bilgiler isim, açık adres, il ilçe dahil, ödeme şekli, telefon numarası, ürün görseli, renk ve beden. Bunları bildirmeniz halinde siparişinizi hızlıca oluşturuyoruz. iki ile beş iş günü içerisinde kapınıza kadar ulaşıyor. Telefonunuza da sipariş oluşturulduğunda mesaj geliyor. Kargoya verildiğinde mesaj geliyor. Tüm bunları takip edebilirsiniz. Kargonuz nerede, ne zaman dağıtıma aldırılacak, bu bilgilere de ulaşabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu arada ürün hakkında bilgi sahibi olmak isterseniz ya da ürünlerin görsellerini görmek isterseniz YouTube'un topluluk kısmında ürünlerimizin görsellerini paylaşıyoruz. Görsellerin alt kısmında ise ürün hakkında detaylı açıklamalar mevcuttur. Ya da videonun aşağı kısmında açıklamalar bölümünde, videonun aşağısındaki açıklamalar bölümünde de ürün hakkındaki detaylı açıklamaya ulaşabilirsiniz. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Telefon numarasını kaydettikten sonra beni kaydet mesajı atarsanız sizin numaranızı kaydederiz. Durumlardan, indirimli ürünlerden ya da fiyatlardan haberdar olabilirsiniz.